Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Ben Mavili Temizsoy. Galaktik Federasyon'dan gelen e, son hatırlatmaları buradan hatırlatmayı seçtim. Olabildiğince net <laughs> ve olabildiğince anlaşılır olmaya niyet ettim. E, şimdi uyanış aşamasının bu değerli e, adımlarında kadınlar ve çocuklardan bahsettiler. E, Bu zamana kadar dünyamızda her türlü, istisnasız her türlü dini sistemle ve elbette ki bağlantılı ya da bağlantısız oluşan, çoğunlukla bağlantılı ahlaki kurallar, sınırlar, yasaklar ve e, mucizevi yaratımın simgesi olan dişil bedenini aşağılayarak, küçümseyerek, aynı şey değil mi? Evet. Aşağılayarak, küçümseyerek, adeta yaratım içerisinde e, bir adım, iki adım arkadan gelmesi gereken, sanki e, erkeklere hizmetkarlık için var edilmiş gibi yansıtılan. Elbette ki biz bunlara inanmayı seçmeseydik böyle olmayacaktı. <laughs> Onu da hatırlatıyorlar. Ee, inanmayı seçtik. Ee, ve böyle oldu. Şimdi yaratımın, yaratıcı gücün, yaratıcının açık ve aleni, net, görünür olan her bir form öyledir. Ama özellikle dişil bedeninin net bir şekilde bunu kavrayarak bu güce sahip çıkacağını söylüyorlar. Çok önemli. Bu zamana kadar, özellikle son süreçte, dünyamızın son sürecinde, daha önceleri de yani cinsel bir obje ama yine aşağılanarak ve küçümsenerek ee, ve son dönemlerde de e, farklı cinsel tercihlerle yine aynı şekilde bu kadar kutsal olan her bir parça öyle, tekrar hatırlatıyorlar, onu da söyleyeyim. Fakat bu kadar kutsal olan ve aleni bir şekilde yaratımın simgesi olan bu formlar her anlamda aşağıya çekildi ve Bu farkındalığı ve bu uyanışı geciktirmek için türlü çeşitli senaryolarla bu perdelendi. Evet, kadınlar da bunu kabul etti ama etmeseydi olmayacaktı. Şimdi kadının rahminin tüm yaratımın simgesi olduğunu söylüyorlar. Ve çok daha derinlerine inildiğinde açık ve aleni bir şekilde bunu söylüyorlar. Eril olan forma göre çok hızlı bir şekilde farkında olabiliyor, farkında bir şekilde yaratım gerçekleştirebiliyor. Nedeni, yani birçok nedeni var elbette ama hani şu, şunu hatırlatmak isterim. Nedeni derken nedeni iptal, yani yanlış çıkmış olabilir kelime ağzımdan. Ee, kadınlar için hep duygusal varlıklar hisleriyle hareket eder ve bunu da yine küçümseyerek, aşağılayarak ifade edilmiştir. Ve yine bir adım arkaya atılmıştır. Çünkü kadınlar akıllı değildir yeterince, yeterince mantıklı değildir. Çok duygusal hareket ederler ve hisleriyle hareket ederler. Evet, iyi ki de öyle yaparlar. <laughs> Çünkü bunu hatırlatmaya geldi onlar. Bu ruhlar bunu hatırlatmaya geldi. Hisleri ve asıl gerçeğin orada olduğunu ve yaratım gücünün de oradan olduğunu, kaynağın orası olduğunu hatırlatmaya geldi bu değerli ruhlar. <laughs> Görünürde dişil olan, özde aynı olan değerli can parçalarım. Şimdi çok net bir şekilde hatırlatıyorlar. Dünyada, dünyamızda çok önemli hareketler başlayacak. Bu hareketlerin başını kadınlar çekecek diyorlar. Çünkü kadınlar bunu artık kabul etmiyor ve etmeyecek. Fark edecek kendisi için, kendisi için kurulmuş bu tuzakları ve sanki adeta zaman zaman da yine bazı kılıflara büründürülerek onun lehineymiş gibi, koruyormuşçasınaymış gibi. <laughs> Mesela güçlü olun, çalışın, erkek gibi denildiğinde bir iltifatmışçasına. Eril ve dişil enerji tüm formun ana kimyasıdır. Burada bir sorun yok. Ve özde aynıdır. Nefes.
Tarif edilen gibi ayrı bir formda göklerde gözleyen yaratıcı. Yanlış anlamış olabiliriz. Her şeyin içinde, her şey onun içinde. Kadınlar ve çocuklar. Özellikle çocuk, yani yine form olarak çocuk ama çok bilge ruhlar. Bunlar çok e, teknik konularda çok hakim ve dünyaya çok katkı sağlayacak ve tüm düzeni alt üst edecek ruhlar. Desteği de en çok kadınlar verecek. Çünkü bu zamana kadar hangi bir değerli can parçamız çıkıp da söyleyebilir ki bu dünya e, kadınların lehine e, işledi ve e, çok mutlu oldu kadınlar diye. <laughs> Seçtik ve kabul ettik. Evet öyle ama artık seçmiyoruz ve kabul etmiyoruz. Ve bizim için oluşturulmuş bu sistemlere inanmayı da seçmiyoruz. Ee, evet. Yaratım gücümüze ve yaratımın simgesi oluşumuzu kabul ediyoruz. Sevgiyle, neşeyle, keyifle. Tüm düzen, tüm evren buna hizmet edecek. Evet evet öyle olacak. Çünkü şu anda artık bundan sonra bizim için e, anlatılan, bizim için tarif edilen, sözüm ona, toplumları e, düzene sokacak, e, daha iyi hale getirecek tüm sistemler geçerliliğini yitirmiştir. Dünyamızın enerji uyumlanması gerçekleşmiştir ve bulunduğumuz alan kesinlikle sıfır noktasındadır. Ve şimdi sıra bu simgeyi gururla taşıyan kadınlarda. Bunu fark ederek, kabul ederek e, ve keyifle kutlayarak. Mantıklı olmayışımızı. <laughs> Hislerimizle hareket edişimizi. Evet evet öyle. Kahkahalarımızı neşeyle, keyifle. Adeta üremenin ve cinselliğin kadın için bir görev olup erkek için, erkek bedenleri için, yine diyorum kabul ettiğimiz için erkek erkek rolünü seçmiş olan değerli can parçalarımızda aynı şekilde kadınlar kadar kurbandır. <laughs> Erkekler için keyif ve haz veren bir durum iken kadınlar için bir görevmişçesine empoze edilmiştir ve biz de buna inanmayı seçtiğimiz için bu böyle olmuştur. Şimdi Galaktik Federasyon bunu uzun zamandan beri söylüyordu fakat şimdi net bir şekilde e, mühür vuruyorlar. Tüm bu oluşmuş olan sistemleri kadınlar değiştirecek. Bu farkındalıkla, alıp kabul ederek, ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu her bir parça, elbette ki her bir parça kendi görevini yapmaya devam edecek. Sadece kadınlar değil. Elbette ki öyle değil. <laughs> Bunu seçen her bir değerli can parçası buna hizmet edecek. Bundan sonraki dünya düzeninin sadece ışık ve sevgi olacağını söylüyorlar. Bunun haricindeki tüm seçimler çok hızlı bir şekilde yıkılacak.
Yok olacak ve dönüşecek. Işığa, sevgiye, şefkate. Sevgi dediğimiz şey eylemsel, sadece hani sevgi ay lay lay lam o şekilde değil. Sevgi yaratım gücüdür. Sevgi yaratımdır. Sevgi yaratıcının ta kendisidir. İşte bunu kavrayacağız. Bu çok değerlidir. Bu eylemsel lay lay lom, ay hadi kelebekler gibi uçuşalım şeklinde değil. Öyle olmakta da hiçbir sakınca yok. Zaten öyle olduğumuzda e, asıl gücümüzü kavruyoruz. Yıkabilir, yapabilir, yaratabiliriz. Bunu neşe ve keyif enerjisiyle yapabiliriz. Bunları anlatıyorlar işte. Çok keyifli değil mi? Özgürce bunları ifade etmeyi seçiyorum. Hiç bu lafı duymadınız mı? <laughs> Elçiye zeval olmaz. Elbette ki ben de inanmayı seçiyorum bu verilen mesajlara. Seçtim. Böyle olduğunu biliyorum kalbi olarak. Hislerime güveniyorum, kalbime güveniyorum. Galaktik Federasyon ısrarlı bir şekilde e, dişil bedenlerinin e, çok aktif bir şekilde uyanışta rol aldığını ve bundan sonraki süreçte çok daha aktif bir şekilde rol alacağını söylüyorlar. Hislerimiz diye aşağılanan, küçümsenen, yine bunu da dediğim gibi çok duygusal insanlara ve kadınlara mal edilen aşağılama ve e, evet sınıflandırma durumu tamamen lehimize dönecek. Alıp kabul edin bunu. Öyleyiz. Çok duygusalız. Ve hislerimize güveniyoruz. Mantık dediğimiz şey öğretilen bilgilerle kıyaslanan e, bilgilerdir. Yani daha önce öğrendiğim herhangi bir bilgiye uyuyorsa e, bunu gerçeklik kabul ediyorum. Uymuyorsa gerçeklik kabul etmiyorum. Mantık dediğimiz şey budur. Üç aşağı beş yukarı. <laughs> Ama hisler öyle değildir. Hisler ana kaynaktan, öz kaynaktan, kalpten, yaratımdan, yaratıcıdan olandır. Daha da ne olsun? <laughs> Daha da ne olsun? Alıp kabul ediyorum tüm bu mesajları. Keyifle ve neşeyle. Ve şimdi duraksayarak, o anlamda hani layık görmeyerek değil, alıp kabul ederek ve neşeyle, keyifle şimdi sorun bu soruyu. Evrene nasıl katkı olabilirim? Daha dün yazılı verilen bir sevgi dolu mesajda bilincin çekirdeğisin, bilinçsin dendi. İyinin, kötünün, güzelin, çirkinin, her şeyin ötesindeki olansın dendi. Daha ne kadar açık olabilirdi ki? Daha ne kadar açık olabilirdi? Bence çok açık. <laughs> Ve bundan keyif alıyorum. Evet. Çok özgürüm. <laughs> kırk birden bu yana çok özgürüm. kırk birde özgürlüğümü ilan ettim. kırk bir kere maşallah bana. <laughs> Elbette ki bunları açık bir şekilde e, izah etmeyi seçiyorum.
Bu benim seçimim. Aynen öyle. Her bir parça kendi seçimlerinin sonuçlarını deneyimleyecek. Sor bu soruyu. Evrene nasıl katkı olabilirim? Evrene nasıl katkı olabilirim? Başkalarını yargılamak, sorgulamak, osunu, busunu, şusunu. Bırakın bunları. Ya da bırakmak zorunda kalacaksınız. Çünkü sistem, yani yeni oluşmuş olan dünya düzeni tam da bunun için burada. Adalet yerini bulmuştur. Aynen öyle. <laughs> İtibar sahiplerine itibar teslim edilmiştir. Evet, sevgi dolu kalpler. Size sesleniyorum. Uyandık. Farkındayız. Hiç kimse için bu çabaya girmeyin. Ben uyandım, bu aslında böyleymiş. Hayır hayır, gerek yok. Her bir parça kendi seçiminin sonuçlarını yaşayacağını söylüyorlar ve çok hızlı bir şekilde hasat edeceğimizi, hasat zamanı işte bu ektiklerimizi, bu zamana kadar emek verdiklerimizi, hislerimize güvenmemizi, sevgi dolu oluşumuzu, özgür iradeye saygı duyuşumuzu tamamını hasat edeceğiz. Bir diğeri de hasat edecek ne ektiyse. Evet, aynen öyle. Umarım katkı olmuştur. Umarım yeterince açık olmuştur. <laughs> Çok yakında çok güzel bir projemiz var. Şöyle ki, şimdi sizden bir ricam var. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Emeğe saygı. Ee, ve beğendiyseniz beğeninizi gösteriniz. Aynı zamanda şimdi çok e, olabildiğince kısa bir zaman içerisinde sevgili Sbara Fadime Yılmaz, sevgili Funda Kayaaslan, sevgili Saul Pova, Mehtap Çetin, bunları açıklama bölümüne tekrar yazacağım. Sevgili Berna Şirin, sevgili Maviş Gülcan Güner. Bu beş arkadaşıma abone olarak ve yorum yazarak e, çok yakın bir zamanda bir tanışma, küçük bir seminer düzenleyeceğiz. Tanışma semineri on beş dakikalık. E, tanışmak istiyorsanız, bu sohbete katılmak istiyorsanız, benim de olduğum, <laughs> yani benim olduğum, <laughs> arkadaşlarım sevgili Fadime Yılmaz düzenleyecek. E, yapmanız gereken şey bu arkadaşlarıma yorum yazmak ve katılmak istediğinizi söylemek. Daha sonraki süreçte arkadaşlarımın her birisi iki kişiyi seçecek ve o iki kişi, iki kişiden oluşan on kişilik grupla ilk başlangıç olarak on beş dakikalık bir tanışma semineri yapacağız. Çok keyifli değil mi? Tanışacağız. Yaşasın yuppi. Ee, seçildikten sonra, daha doğrusu telefon numaralarınızı da yorumunuza yazarsanız ya da yazmayın, bence yazmayın. <laughs> Diğer yorum yazanlar için de belki şey olabilir. Daha sonra Fadime sizinle, Fadime Yılmaz sizinle irtibata geçecek. Yani tamamı o seçilenlerin Fadime Yılmaz'da toplanacak ve o seçerek on kişilik bir grupla tanışma semineri yapacağız ve bunu da devam ettirmeyi seçiyorum.
Dediğim gibi soru cevap şeklinde olmayacak, kanallık olmayacak ama tanışmış olacağız. <laughs> Birebir, birebir. Güzel olur. Herhalde olur yani, bilmiyorum. <laughs> Ben seçtim. Siz de seçerseniz neden olmasın. Açıklama bölümüne tekrar arkadaşlarımın isimlerini yazacağım, YouTube kanallarına hem de katkı olmuş olursunuz. Lütfen abone olun. Bu arkadaşlarım da çok uzun zamandır emek veriyor bu yolculuğa. Yani birçok insan var daha. Hepsini e, çok isterim yani hani katkı oluyorlar ve lütfen katkı olun. Eğer izleyip katkı aldığınızı düşünüyorsanız yola devam edilmesini birlikte sevgiyle, neşeyle, keyifle <laughs> devam edilebilmesi için evet, elbette ki bu katkıya da ihtiyacımız var. Bu motivasyona da ihtiyacımız var. Çok hoş değil mi? Bence çok hoş. Abone olacaksınız ve yorum yazacaksınız bu değerli can parçalarıma. Ee, eğer hala benim kanalıma da abone olmadıysanız olursanız güzel olur. Bence güzel olur yani. <laughs> Çok teşekkür ediyorum tüm katkınız için. Neşemiz, keyfimiz yerinde. Şükürler olsun. Haydi bakalım yola devam. Sevgiler.